Arkadaşlar merhabalar. Dört Mevsim Kültür ve Sanat olarak bugün size türküsünü severek dinlediğimiz, oyununu büyük bir coşkuyla oynadığımız Kerimoğlu türküsünün hikayesini anlatacağım. 1882-1901 yılları arasında Pisili Kerimoğlu Eyüp Efe için yöre halkından derlenen pek çok öykü vardır. Yiğitliği, mertliği ve korkusuzluğu ile ünlenen Kerimoğlu'nun yaşam öyküsüne yakılan bu zeybek, Muğla'da olduğu gibi Aydın, Denizli ve tüm Ege'de sevilmektedir. Kerimoğlu Eyüp, Muğla'nın eski adı Pisi, şu anki adı Yeşilyurt beldesinde 1882'de küçük bir evde doğdu. Babasının adı Kerim, annesinin adı Hatice'ydi. Geçmiş yıllarda çocuklara babalarının isimleriyle hitap edilirdi. Kerimoğlu, Ahmetoğlu, Mehmetoğlu gibi. Babalarını küçük yaşta kaybettikleri için abisi Hüseyin ile beraber tütüncülük yaparak yaşamlarını sağlıyorlardı. Osmanlı Devleti'nin son dönemlerinde devletin dış borçları nedeniyle Avrupalı devletler tütün üretiminden elde edilecek gelirlere vergi koymuşlardı. Tütün rejisi denilen bu vergide rejiden başka yere tütün satmak yasaktı. Reji istediği fiyatı verir, ödemeyi de istediği zaman yapardı. Vergiye karşı gelen, reji aleyhine konuşan kolluk kuvvetleri tarafından cezalandırılırdı. Kerimoğlu Eyüp'ün abisi Hüseyin de en çok karşı gelenlerden ve en çok konuşanlardan olduğu için sürekli hapis yatardı. Böyle bir ortamda halkın tek gelir kaynağı olan tütün vergi vermeden kaçak satılırdı. Abisi Hüseyin tütünü kaçak yollarla sattığı için sürekli hapse giriyor. Kerimoğlu Eyüp de abisi hapisteyken evin bütün yükünü çekiyordu. Kerimoğlu Eyüp 17 yaşlarına geldi. O da delikanlının verdiği ateşle bu düzene ve sisteme isyan etmeye başladı. Ağabeyi Hüseyin kaçakçılıktan hapse girdikçe Eyüp de hiddetleniyor, daha da isyankar oluyordu. 1900 yılında Maşat denilen yerde bir düğün kurulur. Düğünde yiğitler tek tek meydana çıkıp oyunlarını oynardı. Bir yiğit zeybek oynarken başka birisi gelip oynamazdı. Bir yiğit zeybeğini oynarken başka biri gelip oyuna dahil olduğunda bu büyük bir hakaret sayılırdı. Kerimoğlu Eyüp oyunu oynarken abisi Hüseyin'in arkadaşı Kavakların koca oğlan Eyüp'ün oyununu sarhoş kafayla bozdu.
Kerimoğlu Eyüp abisinin arkadaşı diye bu olaya ses çıkarmadı. Ancak koca oğlan gidip İzzet Ağa'nın masasına oturup eğlenmeye devam etti. Eyüp buna daha fazla dayanamayıp koca oğlan ve İzzet Ağa ile tartışmaya başladı. Çıkan kargaşa sırasında Eyüp'ün tabancasından çıkan kurşun İzzet Ağa'nın omzuna isabet etti. Eyüp olay yerinden kaçmaya çalışırken köylüler tarafından yakalandı ve dövüle dövüle geri getirildi. Olayı duyan annesi hemen köy meydanına koşup Eyüp'ü kurtarıp evine götürdü. Eyüp, muhtarı vurduğu için zaptiyeler tarafından arandığı haberini alır. Yaralı haliyle mavzerini alıp dağa doğru kaçar. Kaçış esnasında onu takip eden zaptiyelerle çatışmaya girer. Eyüp'ün silahından çıkan bir kurşun bir zaptiyeye isabet etmiştir ve zaptiye ölmüştür. Eyüp hiç yokken muhtarı yaralamaktan ve bir zaptiyeyi öldürmekten dolayı suçlu olarak aranmaktadır artık. Zaptiyeler uzun süre dağda Eyüp'ün izini sürmüş ama bulamamışlardır. 19 yaşındaki bu zeki ve çevik genci bir türlü ele geçiremezler. Muhtar, Eyüp'ü yakalaması için Milas'ta kaçakçı yakalamakla ünlenmiş Kör Arap lakaplı İsmail Çavuş'a haber salar. Kör Arap daha önce girdiği bir çatışmada gözünün birini kaybettiğinden ve esmer tenli olması sebebiyle bu lakabı almıştır. Çok acımasız ve keskin bir nişancıdır. Olaylar gelişir, genişler. Eyüp'ü yakalamak için devriyeler, bölükler sevk edilir. Birkaç kez çatışma yaşanır ve bu çatışmalar sırasında bir asker daha ölür. Eyüp'ü dağlarda koruyan abisi Hüseyin ve arkadaşlarıdır. Abisi Hüseyin kardeşini korumak için Bodrum'daki akrabalarının yanına kaçırır. Kerimoğlu Eyüp daha önce düğünde görüp aşık olduğu Sarı Sultan'ın hasretine dayanamayıp Bodrum'dan çıkıp kendi dağlarına geri döner. Kerimoğlu Eyüp ile Sarı Sultan arasındaki buluşmalar sıklaşır. Sarı Sultan'ın Kerimoğlu Eyüp'le buluştuğunu öğrenen dedesi Sarı Sultan'ı uyarır. Sarı Sultan'ın da gönlünün Eyüp'ten olduğunu öğrenince Eyüp'ü ihbar eder, Sarı Sultan'ı da Küçük Mehmet'e vereceğini söyler. Bunu duyan Eyüp, abisi Hüseyin ve arkadaşlarıyla beraber Sarı Sultan'ı dedesinden istemek üzere gideceğini, vermezlerse de kaçıracağını söyler.
Dedesi İbiş İbrahim gelenlerin durumundan korkar, torunu sultanı vereceğini söyler ve istemeleri için gün ve tarih verir. İbiş İbrahim zaptiyelere Sarı Sultan'ı istemeye geleceklerini haber verir ve Eyüp'ü ihbar eder. Kerimoğlu Eyüp kaldığı evde sabaha karşı Kör Arap lakaplı İsmail Çavuş ve askerleri tarafından sarılır. Kerimoğlu bu çemberden kurtulamamış, ocak başında açılan ateş sonucu vurularak öldürülmüştür. Öldürüldüğünde henüz 19 yaşındadır. Ağabey Hüseyin ve arkadaşları yaralı olarak tutuklanır. Eyüp'ün yakınlarına ölüsü verilmez. Öldürüldüğü bu yerin o dönemki mezarlığına gömülür. Kerimoğlu Eyüp Efe ölümünden sonra cesaret ve gözü pekliğiyle halk arasında unutulmayarak adına türküler yakılmış ve türkünün konu ettiği zeybek havasında Kerimoğlu Zeybeği oyunun oluşmasını sağlamıştır. Kerimoğlu Eyüp'ün çok genç yaşta öldürülmesi nedeniyle annesi Hatice Kadın ve sevgilisi Sarı Sultan tarafından ağıtlar yakılmıştır. Ağıtlar zamanla türkünün sözlerine kaynaklık etmiştir. Haydaman da haydaman, kara dağların sandalı da sandalı, vurulmuş da kanıyor, Kerimoğlu'mun her yanı da her yanı. Öf aman da öf aman, Eyüp Efem gitti, gitti bulunmaz. Elleme kör Arabım elleme, uykularda adam vurulmaz. Haydülen de haydülen, şu dağlarda geyik kalmadı. Oyna ulen de kör Arabım sen oyna, senden başka yiğit kalmadı. Türkü ilk kez Koca Aşa adlı çalgıcı bir kadın tarafından söylenmiştir. Daha sonraki yıllarda Pisili Kemancı Tahir Usta tarafından düğünlerde zeybek havası olarak ve oyun havası olarak günümüze kadar aktarılmıştır. 1985 yılında Mehmet Ali Eren tarafından Ali Kara ve Lütfi Nalbatoğlu kaynak alınarak derlenen bu türkü ve oyunu ilk kez yine aynı yıl Muğla Endüstri Meslek Lisesi Zeybek ekibi tarafından oynanmıştır. Bugün hala bölgenin en çok sevilen zeybek havasıdır. Türkülere konu olan ağıtların yakıldığı Kerimoğlu Eyüp Efe'nin Yerkesik mahallesinde vurulduğu ev, Menteşe Belediyesi tarafından 2008 yılında restore edilip halka açılmıştır. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna, bunun gibi içeriklere daha fazla ulaşmak için abone olmayı sakın unutmayın. Bir başka hikayede görüşmek üzere.
Öflenden aman öf, kara dağların sandalı da sandalı. Öflenden aman öf, kara dağların sandalı da sandalı. Algana da boyanmış Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı. Algana da boyanmış Kerimoğlu'nun her yanı da her yanı.